Hacı Taşan, Bozlağın oğlu. Orta Anadolu'nun sessizliğinde bin dokuz yüz otuz yılında Kırşehir yöresinde bir çocuk doğdu. Hacı Taşan. Kökleri Kırşehir'in Kırtıllar köyüne, çocukluğu ise Kırıkkale'nin Keskin ilçesine bağlı Hacel Obası'na uzanır. O Bozkır'ın çocuğuydu. Daha küçücükken babası öldü, yetim büyüdü. Ama o yetimliğin içinden bir ses yükseldi. Bağlamanın sesi. Sazı eline aldığında sanki içindeki bütün yalnızlık tel tel dökülürdü. Köy düğünlerinde, harman yerlerinde söylerdi. Sonra sesi duyula duyula Muharrem Ertaş'ın meclislerine ulaştı. Orada öğrendi bozlağın dilini. Nasıl yakılır, nasıl susulur. Yıllar sonra Ankara Radyosu'na girdiğinde o yanık sesiyle Türkiye'yi kendine baktırdı. Bir gün mikrofona eğilip söyledi, "Ben de bir garip hacıyım, Hacel Obası'ndan." Bu yalnızca bir türkü değil, bir ömrün özeti, bir köyün sesi, bir halkın yüreğiydi. bin dokuz yüz seksen üçte dünyadan göçtü ama sesi kaldı. Bugün hala Bozkır'da bir rüzgar esecek olsa, o rüzgarın içinde Hacı Taşan'ın nefesi dolaşır. O, türküyü söylemedi, türkü oldu. Bozkır'ın Belleği sundu. Hazırlayan Ramazan Erbaşı.